Aşurelik buğdayımız. Biz bunu temizledik, içini temizledik. Yıkadıktan sonra tencereye alacağız. Aşurelik buğdayımızı kendisinin 2 katı kadar suyla bir taşım kaynatıp dinlenmeye alıyoruz. Dinlenme sonucunda yeterince açılmadığını görürseniz kaynar su ilave edebilirsiniz. Buğdayımız pişmiş. Bizim buğdayı dinlendi. Biraz sonra diğer malzemelerle buluşturarak kaynatmaya devam edeceğiz. Beklettiğimiz aşuremizin içine sıcak su koyuyoruz. Kaynatmaya başlıyoruz.
Haşlanmış nohutumuzu.
Ayrı bir yerde haşladığımız nohutu aşurenin içine ilave ediyoruz. Dibine yapışmaması için karıştırıyoruz. Kapağını da açık tutuyoruz ki taşmasın. Şekerini ilave ediyoruz. Şekeri kendi ağız tadınıza göre, zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Yetersiz gelirse tekrar koyabilirsiniz.
Biraz.
Üzümünü koyuyoruz. Badem ve fındığımızı ilave ediyoruz. İçine susam ilave ediyoruz. Aroma katması için. İşte bu. Aşuremiz pişince ocaktan indirdik. Daha fazla dip tutmasın diye. Şimdi cevizimiz ve fıstığımızı ilave ediyoruz. Aşuremiz pişti. Yemeğe hazır. Afiyet olsun.